Evet, hepinize merhaba dostlarım. Ben n bir dia. Bugün yanımızda Grab var. Grab ne, ne yapıyorsun kanka?
Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Sandstone bomba taktikleri yapacağız.
<laughs> Sandstone bomba taktikleri. <laughs> Oo. Kanka Grab gameplay çok fena. Grab bronze gameplay'e de bakalım. Hadi bakalım. Her neyse, yanımızda tabii ki Faster var. Faster kanka selamünaleyküm. Harbi ne yapıyorsun? İyi misin?
Dur oğlum, çok ses geliyor. Aa, bizde bir tane daha Smurf var.
Çok ses. Oo, çok iyi. Tamam, iyi bir maç olsun. Gold üçe iki M M R kala. Bakalım e, Gold üçe çıkacak mıyız yoksa çıkamayacak mıyız? Göreceğiz.
Şimdi arkadaşlar buradan C T Base'den T Base'e nasıl smoke atılır onu öğreteceğim.
Oğlum long'dan gitmiş. Evet. İzliyoruz abi. Evet, long'dan legend gameplay şu an.
Şu an
Acayip legend gameplay.
ben sis almayı unutmuşum. Pardon. Pardon dostlar.
Oğlum videonun konusu sis, sis, sis şeyleri değil mi, taktikleri? Kanka şuradan balkona.
Uy, bizim North ya hile ya da Smurf Smurf. Yazık amına.
Ben şuradan balkona.
Uy, North.
Oğlum.
North.
İzle şimdi.
İzle.
Lan oğlum arkada arkada arkadaymış. Görmedim görmedim. Tamam, iki tane ev var o zaman.
Öldün mü?
İkisi de öldüm öldüm.
Watch me. Just watch. Yani sikim saat.
İzleyeceğim abi. Grab so iki.
Aha.
Faster'ın Smurf'ü yani. Kanka oha. O nasıl ölmedi? Mermin yok bence. P üç yüz elliyi al yerden.
Hala orada beklediğini yemin ederim. Ananı sikerim ha.
Oradan hasar çok az gidiyor ya.
Şurada bak.
Duvar arkası ya.
Ya.
Tamam, bu eli alın.
Haydi amına.
Bu eli al. Ee, yan hesabına Scorpion bıçak. <laughs>
Siktim.
Scorpion. <laughs> Yan hesap dedim bu tabii ki. Ana hesabı zaten benim hesabımın herhalde bir beş altı katı vardır ya.
Oy, aldım.
Bir ara bunun ana hesabıyla bir girersek, nasip olursa girelim. Korkuyor şimdi, ben bunun rankını düşürürüm.
Şimdi arkadaşlar.
Evet. Dinliyoruz abi.
Ee, bir dakika. Smoke olmaya param yetmiyor. Sen at.
Şimdi smoke alın. <laughs> Benim de yok.
Tamam. Flash flash gel flash.
Flash hadi.
Bakın.
Flash taktikleri abi. Evet.
Şimdi rakibiniz burada. Herkesi domaltmış bir şekilde. Siz de buradasınız. Hemen böyle.
Evet.
Bak. Şöyle üstten. Bak.
Oo.
Ta ta ta.
Hocam ama bu kimse gelmedi şimdi. O, o nasıl oluyor? Şimdi kimse gelmesi flash boşa gitmiş olmuyor mu hocam?
Millet nerede amına?
B'de B'de.
Oğlum ne kim herkesi. Uy.
Tamam kanka, evin evin orada.
Hüso. Lan adaşım var lan karşıda.
Arkadaşım long mid ne long oğlum? Aa, kafa attım kanka. Tamam bak, Bronze pardon Legends gameplay izliyoruz.
Bak bak. Buradan gelecek. Her iddiasına var.
Çok güzel tahminler. A gitmiş olabilir biliyor musun? Ben ondan ondan, ondan korkuyorum şu an.
Bomba burada amına.
Ha orada mı? Kötü bir tahmindi ya. Tam bombanın oraya pus kanka, zamanı oyna ya. Pus. Gelecek zaten şimdi.
Şurada şurada.
İlla gelecek. Helal. Nice. Grab gameplay diye bunudur. Ve ben niye sıfır sıfır ikiye gidiyorum? Biraz kendime gelmem lazım. Olmaz böyle. Cidden Grab beni etkilemeye başladı. Korkmaya başladım.
Gel boost yapak. Sen bak M on altı al bana.
Yapalım. M on altı sana nasıl alayım? Alamıyorum, param yetmiyor. O zaman iade etsem de iade etsem de etmiyor.
İade et. Tamam. Bu iyiliğimi unutma. Bu iyiliğimi unutma.
İşte bu be.
Gel.
İşte bu be. Bir dakika lan, kit falan almamışım. Onları alayım bari.
Gerek aldın değil mi?
Ya aldım aldım, yelek aldım. Tamam, A ev var zaten. Direkt gel abi. Oradan bak bakalım. Y T Grab so iki abi. Mükemmel bir gameplay. Eksi doksan beş yemiş, güzel.
Aşağı var aşağı. Aşağı bak bak. Ha orası işte, adam işaretledi. Hadi amına koyayım.
Helal. Ha sen sen al sen sen almışsın. Oo. Ben geri çekiyorum burada. Oo, arkadan gelmiş. Arkadan geldi. Emerald Lord.
Allah.
Kanka bu eli verdiğim için özür dilerim. Hata benim. Evet abi. Ana hesabında master olan arkadaşımızı izliyoruz bakalım. Efsane.
Ya gelişe bak amına. Silver olduğunu bağırıyor resmen. Ben Silver'ım diyor.
Değil ki. Silver değil galiba. Umarım.
Bak bakalım profili. Silver değilse benim doma.
Kim ki? Hangisi o?
Haso.
Nasıl, nasıl, nasıl? <laughs> Haklıydın. La oğlum ne oluyor?
Adamın kl Adamın klanı bile Silver amına koyayım.
Kanka adam full silver.
Ha Salvador'muş pardon.
Şurada direkt.
Pompalı hemen beni yerde.
Of, niye vuramıyorum ben bugün ya? Bugün vurabiliyorum da maçta niye vuramıyorum şu an? Güzel olmuyor.
Bak gene öldüm.
Oo. Tamam, diğer diğer tur kesin oynayacağım ya. Sıkıntı yok.
Bir anda karşıma üç kişi çıktı.
Tamam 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 dur.
Ne yapacağımı şaşırdım.
Diğer tur diğer tur bende, sıkıntı yok. Ama doğru.
Ya pardon ze zenci dediğim için.
Ama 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 doğru. Ama doğru.
Ne diyeyim, siyah, siyahi beyefendiler.
Belki ihlal yetirebilir. Yok, yedirmez ya, sanmıyorum.
Yok yok yediriyor diye biliyorum ben.
O zaman keseriz. Ya kanka bombanın üzerine oturdum. Herkes herkes B geliyor ya. Acil B. Acil B, çok acil B. Hepsi geliyor. Koşuyorlar kanka, üstüme koşuyor. Körüm. Öldüm büyük ihtimalle.
Of. Bir tanesi Deagle yedi.
Bayağı yedi. Bankın orada bayağı yedi. Tamam. Ee, birini öldürdüm.
Lan koşa koşa sıkıyor.
Bir, biri de doksan falan yedi büyük ihtimalle bankın orada.
Dur şuna sorak main rank ne diyek.
Norton mi? Norton Smurf olduğunu nereden biliyorsun?
Ya kanka. Bariz belli.
Kanka çok low ya. Biri bir tam tam biri çok low, biri çok low. Onu alsın. Onu alsın, gerisi kolay. Ben de misin? Tam tam last çok low. Last çok low. Ben bayağı vurmuştum last'ı. Öyle hatırlıyorum umarım. Of yapma işte kanka, onun yirmi canı falan var ya. yirmi canı falan var onun ya. Ben yine B'deyim. <clears throat> Şu ikili güzel ya.
Belli.
Hoşuma gidiyor. Master.
Oğlum çok el verdik bu arada ya.
Doğrudur.
Ona üç yapamadık.
Tamam tamam evet evet. Halledeceğiz şimdi.
Kanka mid,
Değil. Kesinlikle ben değil. Site'deyim ben.
mid var ona göre.
Mid var. Çok korkuyorum. Biri smoke attı. Kim attığını bilmiyorum kanka. B'de kimse yok ama biri bana çok fena flame ve smoke attı. Korkmaya başladım ben.
Dur sen, sen geç karşıma geç. Karşıya geç karşıya.
Geç buraya. Tamam abi.
Double, double door var.
Ben de şuraya bakıyorum. Ben şuraya.
Yok yok direkt sağ sıfır.
Arkadan.
Gösterme gösterme. Sen ses yapıyorsun, beni vuracaklar ama.
Tamam, çok çok sabırsızlanıyorum oğlum. Tamam, çok kötü, çok tamam. Burada yerimiz iyi, yerimiz iyi, yerimiz iyi, yerimiz iyi.
Tamam tamam tamam.
Bir dakika.
Siki siki siki.
<laughs> Bir dakika dur.
<laughs> İyice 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 duvara.
Eksi seksen altı çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç gösterme, gösterme. Tamam. elli yedi, elli yedi, elli yedi alırsın. Oha. Olurdun ya.
Bur
<laughs> Rezil oldu. Aa.
Burayı sil. Sonra
Tamam. yüz gold atacağım mı?
kanka biz aslında
yüz gold atacağım mı? Orayı sileyim.
Aga lütfen biraz oynayın. Tamamdır kral.
Tamam tamam tamam. Haklı haklı tamam haklı.
Bana ben ciddi ol.
Oynayamadım ben haklı. Şşş.
Sesini kıs.
Şşş. Mid var. Galiba. Yo.
Mid'deki bizim adam.
Sesini almışım oğlum adamın. Tamam aldım onu. Adam evde var. Evde iki kişi var.
Tamam, domaltacağım ben evdekileri. Love kanka.
Tamam nice.
Adam hayatının vuruşunu benim üzerimde atıyor.
Kanka nice nice.
Silah atsana bana.
Silah atayım. Ee, ne atabilirim sana biliyor musun? Sana famas atabilirim. İstiyor musun?
At.
Tamam ya da bunu atayım hadi sana bir hediye, küçük hediye hadi.
Yok yok.
Tamam, al famas al. Bu sefer A değil mi? Büyük ihtimalle. Tabii o kadar B geldiler.
Oğlum bizim North. Bizim North oynuyor he.
Oynuyor oynuyor. Reis oynuyor. Bakalım. on ikiye on ikiye altı çok iyi. Güzel gidiyor. Ben çok kötüyüm bu maç.
Sen zaten klasik amına.
Ya ne klasiği oğlum normal. Çok güzel flash attım. Oğlum önceki maçları hiç hatırlamıyorsun galiba. Bu klipe başlayınca ben şeye çekime başlayınca bir stres oluyorum niyeyse. Tamamen onunla alakalı yani. Ah be. Tamam en azından Gold üçe çıkacağız gibi ya. Şu an dört dört. Hadi seri bak. dört iki yaptık. ona dört yapamayacağız. Demek değil. Yaparız. Bence. Yapar mıyız?
Vodafone'un gazabına uğruyorum şu an.
<laughs> Oğlum umarım atmazlar. Atarlar mı?
Yok kanka atmıyorlar. Lan bedava reklamını yapıyor. Ya kanka açmasın.
B mi A mı? Ben save'leyeceğim bu arada. Bence alamam çünkü.
Ya kanka şu adama ben sana değil şu adama üzülüyorum. Bak adam oynuyor ediyor.
Bana değil. A, A gibi.
İkiniz niye B'de bekliyorsunuz benim? A A.
Kanka save'lemek istiyorum çünkü ben yapamayacağım.
A'dalar mı? Long'dakini al, diğerini save'lersin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam ben yazarım.
Bu adam her şeyi ters algılıyor. Adam diyor ki keşke yedi bin yapsaydı diye.
Bir kaçar. Yok yok. Save'le işte ya.
Ya kanka can ya beş dört.
Ya tamam tamam T'de alıp ya oğlum ya şunlardan var ya iki üç M M R alamazsak harbi.
Tamam bekle, alacağız oğlum. Sıkıntı yok. Vallahi T'ye geçtik ya şimdi. A K'ye geldi bana. Sen beni izle. Direkt bence bence B gidelim.
O ağır.
Bunların zayıf noktası B gibi. Bence B gidelim. Şöyle B diyelim.
Kanka adam ağır diyor bak ağır diyor. Şu adamı dinle bak, bu adam biliyor.
Bak.
Master adam.
Kanka. Master'dan da biz de Phoenix'tik yani. <laughs>
Yani Phoenix iyi bir rank değil amına koyayım anlar.
Kanka bunu önceki videoda da söylemiştin. Önceki videonun klibini de şimdi buraya koyarım. Ben şu an niye double door geldim? Ben niye buradayım şu an? Kanka biri bana açıklayabilir mi ben niye buradayım? Ben niye bomba olarak tek başıma az önce B'deydim? Biri açıklamasını yapmadı yani bana. Of. Çok kötü. Ah kanka sakin, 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 sakin.
Ya yapayım burada he. on üç mermisi var mı ilk silahın?
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok vallahi sıkıntı yok. Tamam aynen. Bu sefer dinleyelim abi. Bu sefer A gidelim.
Şunu ortaya ekleyek de öbür maç gelsin biz amına koyayım.
Gelsin ya. Öbür maçları ne zaman atarız ki bir daha? La oğlum ben niye sürekli şey çıkarıyorum? Bu maç harbi niye oynayamadım bilmiyorum ya. Bugün iyi oynuyordum bayağı da. Şu balkondakini bir alabilirsem. Ha, muhtemelen gecenin dördü beşi olduğu için olabilir. Belki biraz yorgundur. Kanka biz videoları niye hep dörtte beşte çekiyoruz? Onu ben anlamadım.
Bilmiyorum.
Kanka çok güzel ya.
Sana cevap arar, sana cevap ararken öldüm ama. Cevap ararken öldüm.
Ben ne yapayım şimdi? Ben gidip şimdi çok güzel de flash yedim abi.
<laughs>
Hayatımda hayatımda daha güzel bir an olamazdı kanka. Hayatımda daha güzel bir an <laughs> olamazdı kanka. <laughs> Nort bana içinden küfür ediyor kanka. Çok üzülüyorum adama. Sorguluyorum kendimi şu an. Niye bu kadar kötü oynuyorum bu maçta acaba? Çünkü normalde bak bugünkü maçlarımıza bakarsak hep ikinci, üçüncüyüm yani M V P'yim. Niye bu maç oynayamıyorum?
Yalanlı kim?
Kanka koyacağım, S S'leri koyacağım. S S'leri koyacağım, bakacağız.
Bak.
İşte Lilith Flash'ı iz-, videosu izleyenler şanslı olun. İzleyin işte. Lilith reklamını da yaptım, iyisin lan. Ya kanka. Of. Tamam, A K'yi sonunda alabildim ya. Ama AirPods'un şarjı ne alaka şimdi ya? İkidir sağ kulaklık bitip duruyor. Bunun bir sa-, şeye servise falan göndereyim yani. Sürekli bitip duruyor.
Bir dakika abi. Şimdi o iki adam A'da ne yapıyor ya? Bomba B'de, Allah aşkına siz ikiniz A'da ne yapıyorsunuz ya?
Bir tanesi benim oğlum.
A'da ne yapıyorsun kanka? Bomba burada.
A bomboş.
Tamam, B'deki adamları alıyoruz biz.
Bombayı al çabuk A gel.
Tamam. Umarım karşıma geçen videodaki gibi şurada biri çıkmaz. Tamam kaç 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 kaç. Lan! Zaten dörde iki alırız her türlü de. Sen adamsın şu an.
He.
Evde biri falan yok değil mi?
Hadi am- Ya bomboş kanka bak hiçbir şey.
Tamam koru beni. Bir falan gelirse şimdi. Direkt eve çıkacağım.
Sen eve git.
Tamam şimdi dur.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bu eli vereceğiz gibi bu arada.
Yok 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 hiç sıkıntı yok. Tamam bize bize bize. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Pusucu ne? Evde. Oha kanka. Tamam nice, patladı zaten. Galiba. Ha tamam.
Silahını almam lazım.
Alamadın.
Evet. <laughs>
Kanka. Her yeri kestin zaten. yirmi dört dakikalık video on dakika oldu kanka sayende.
Kanka bugün günümde değilim dermiş.
Yok yok. Bugün aslında günümüzdeyiz. Biz sadece diyecektim. Fena flash yedim şu an. Demek istemiyorum. Ve double door'da biri var. Korkuyorum. Tamam tamam tamam. Birini aldım B'de, bana, bana kafi. Bir kişi bana kafi B'de. Ya kanka arkamdan gelme koşa koşa işte ya. Tazı gibi koşa koşa arkamdan geliyor.
Lan A boş nereye gidiyorsun? Çatala falan gidiyor he. Deli edecek insanı.
<laughs> Çatala kuracak bombayı. Tamam nice. Bu da bizde sekiz altı. ona sekiz hadi hadi yapalım şunu artık. Çok suyu çıktı yani. Tamam sekiz altı yapacağız şimdi. Çok iyi.
Ya bunlar
Ölmez ölmez.
nerede pustu yerde hayır yok amına koyayım.
Z çok kötü bir yerde pusuyor. Bombada bir patlama diyor. Long'daymış dediklerine göre. Tamam kaç. Patladı artık. Tamam kaç kaç ölme. Gerçi F N F'lı da el alıp ne yapacaksın ki? Bilmiyorum.
Neyse şimdilik kullan ya. F N falan iyidir. Yani A K'de.
A K drop.
A K drop.
Dur.
Sen bana F N F al ver, ben sana A K vereyim. Oynayamıyorum ben çünkü şu an. Lan oğlum.
Lan benim silah kim çaldı amına koyayım?
Kanka senin silahın North çaldı.
Ha buradaymış.
Gel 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 A K vereyim gel. Bak bu işi biraz İşte onu diyorum ya.
Kanka silahını oynuyoruz he. Dört kişi bitti götümüzü mü?
<laughs> Dört kişi bitti. <laughs> Dört kişi bitti. Tamam balkon boş. Nice.
Ah. A dolu.
Tamam o zaman B'ye mi dönelim? Ne yapalım? Çok iyi lan.
Oy.
<laughs> Bir efsane bir ilk. Keşke öleydim de burayı çekeydim. Efsane olurdu. Çık abi.
Buradan eli verirsek. Eh.
<laughs> Vermeyiz yok. Tamam M dört A bir istiyor mu? Sen iyi kullanıyorsun.
Yo.
Tamam. B gidelim. Ne diyorsunuz? A mı B mi? Herkes B, herkes B, herkes B.
Tamam herkes be herkes be.
Let's go, let's go, let's go. Kanka yolumu... Oo çok biri, biri gördüm. Tamam. Şuradan bir bomba yakışır ona. Bir de smoke atalım. O ona yetti. O ona yetti.
Double door var.
Tamam ben giriyorum be yavaş yavaş. Çok fena yedi o. Tamam aldım onu. Kuruyorum.
Tam bu A'dadır A'dadır.
Tamam kuruyorum da zaten. Nice.
Net safe'liyordur. Yani az Z K'sı varsa safe'ler ama.
Öyle zaten. Abi o AirPods'un yine şarjı bitti. Diğerine geçtim.
Mit mit.
Helal lan sana.
Adamda Z K yok ya sanki alacak.
sekiz beş miydi? sekiz dört müydü? Güzel çevirdik. Güzel maç.
Güzel çevirdik yani. A yapan da kafaları karışsın.
Güzel çevirdik. Güzel çevirdik. ona sekiz yaparız ya. Kesin yaparız. Hadi let's go. Ben de biraz ben ben biraz oynayayım.
Ya bizdeki en sondaki oyuncu bak on altı on altı round oynadık, on beşinde ölmüş.
Ben değilim umarım o. Görmedim ama.
Yok sendeyiz.
Ben on ikisinde ölmüşüm ya. Çok değil mi? <laughs> Oha onu da vuramıyordum ha. Az kalsın. Aa bayağı dolu sanki.
Ses biraz kalitesiz olabilir ya şu an. Emin değilim. Atlayayım mı? Ne yapayım?
Dur dur atlama.
Evet. seksen sekiz. seksen sekiz yedi güzel alırsınız. Çok low. Tamam. seksen sekiz yeni alın yani. Çok iyi.
Çok iyi lan, bizim adam çok efsane bir. E, uy.
Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Çok iyi.
Dönüyoruz mu? Aynen.
Dönelim. Dönelim bakalım.
İşte abi bak birbirimizi nasıl da anlıyoruz.
İşte Master Master'ı anlarmış diyelim. Öyle diyelim. Ne diyelim.
Geliyor.
Oo. O sana gelecek mi ama gibi zaten.
Her yere zıplama amına koyayım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Yani benim AirPods'un yine şarjı bitti ya. Çıldırırsın ya. Bunun bir servis bakımı falan gelmiş, bir şey gelmiş. Evde biri var galiba.
Ev var.
Balkon var, balkon. Tamam, aldı balkonu. Oo, ev varmış. Ben balkon sandım.
Ananı
Kaça kaç oynuyorsunuz bakalım. İyi, çok kötü değil.
helal. Ben sonradan açıldım onu fark ettim.
Üçüncü.
Şimdi şuraları, şuraları bir sisleyelim.
Ben de aynı şekilde oldum ya. Tamam, on sekiz çok iyi. Kanka çok iyi çevirdik ya. Mükemmel çevirdik. Çok iyi çevirdik. Mükemmel bir maçtı yani. Çok zevk aldım. Bakalım Gold üç geldi mi? Gelmişsin.
Geldim lan.
Geldi.
Alo. Adam.
Vallahi Gold üç geldi. Güzel, güzel. Artı on aldık. Geldi Gold üç. E çok iyi. Yeter. Adam olana yeter. Buradan sonra bir Phoenix. <laughs> Geçen sezon gibi. Yaparız ya Phoenix.
Ya haydi amına koyayım ya.
Çok zor değil zaten. Dur. Tamam. Elinize sağlık. Yazamadım. Olsun. Zaman yetmedi. Elinize sağlık.
Comeback yedik.
Abi çok efsane bir maçtı Grab'la. Pardon. <laughs> Faster. Şöyle bir de üzerinden fragment box'ımızı açıp kapatalım.
Saat kaç? Dört buçuk.
Saat kaç? Dört buçuk olmuş mu? Yedi dört buçuk.
Ben bir duş yaparım. Bir buçuk saatte şarj ederim. Geleceğim mi saat altı, altıda?
Sonra giriyoruz müttefik. Gelirim. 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 Uyumuyorum zaten. Yarın yolum var. Ya yarın dediğim bu sabah e, öğlen üç dört gibi yola çıkacağım.
Tamam, saat alt, altıda buluşak o zaman.
E, o yüzden altı gibi buluşalım. Gelirsen. Sese giriyor muyuz altı gibi? Yoksa
Geliriz, geliriz sese.
artık chill takılırız ya. Rekabetçi çok girmeye gerek yok. Videoyu çektik zaten. Birkaç müttefik stok video ayırırız. İki, bir iki tane. Evet, bugün efsane bir maç attık. Grab yani Faster agamızla Smurf ile beni her zamanki gibi taşıdın. Ne düşünüyorsun Faster?
Ee, gerçekten bir şey düşünmüyorum. Çok mutluyum. Seni G üç yaptım.
Kanka silah zoruyla söyledi. <laughs> Silah zoruyla söyletiyorlarmış.
<laughs> Bir dahaki videomuzun konusu Sakura'da e, Sist Smoke taktikleri.
Bu arada Faster'ın da hemen ana hesabını göstereyim arkadaşlar size. I D'sini zaten şey yaparım. E, isterse blurlarım.
Eklemek isteyen eklesin, kabul etmeyeceğim de olsun.
Tamam o zaman I D'sini blurlamam. Şöyle adam oynuyor yani. Grab ya. Adam grab. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Oğlum bak.
Bir dahaki. Lan bir dur sözüm. <laughs>
Rank, rank boş. K D de boş. Kafa oranına bakacaksın sen. Bak bakayım main hesapta kafa oranına.
Kafa oranı. Main hesapta kafa oranı bakalım. Common Statistics altmış yedi. Benim kaç? O benim de benim elli iki.
Rekabetçi de bakacaksın eşek.
He, rekabetçi değil mi? Kanka ben bakmaya korkuyorum ben. Ben bakmayayım kendimkine. Dur.
Benimkine bak.
Ee, seninkine rekabetçide bakalım. Şimdi bu sezon mu? seksen dokuz. doksan de çok iyi. Benimkine bakalım altmış. Kötü değil.
İyi lan.
altmış iyi yine.
Müttefik bak.
Müttefik seninkine mi? Dur bakalım. Fast. E, müttefik dedik. seksen.
Bak şimdi buna gelecekler yorumlarda bu çocuk göte bala yap, göte bala yaptı diyecekler.
Benimkine bakalım müttefikte. Benimki benimki de altmış. Müttefik.
Alın bu da diğer Smurf'üm.
Yok yok. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da diğer sınıf adamın adam adam Phoenix. Adam benim neredeyse en yüksek çıktığım ranklardan birini Smurf'te çıkıyor adam. Adam iyi oynuyor. Zaten ana e, hesabı S P N'de. Adamın yani S P N yani Spine.
S P N'nin amık köyü. Sivas'ta köyde yaşıyor S P N. Telif atacak video.
Spine videosunda telif attı. Neyse şu- e, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuz muhtemelen müttefik olur yine Faster'la. Ee, bir dahaki videoya da like atın. Bu videoya da bir like, abone. Çok güzel olur. Tadından yenmez. Bir dahaki de videoda görüşürüz. Hoşça kalın.